Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik rakamlarını açıkladı. İşsizlik oranı 0,3 puan azalarak %8,5'e geriledi. İşsiz sayısı ise 3 milyon 55 bin kişi oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayı işsizlik oranını açıkladı ve istihdam verilerini paylaştı. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %8,5 seviyesinde gerçekleşti. Buna göre 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsizlik sayısı 2024 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre 89 bin kişi azalarak 3 milyon 55 bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise 0,3 puan azaldı. %8,5 seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde %7,0 iken kadınlarda %11,4 olarak tahmin edildi. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Temmuz'da %8,8 seviyesinde gerçekleşmişti. İşsiz sayısı da 3 milyon 167 bin kişi olmuştu. İstihdam edilenlerin sayısı 2024 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre 78 bin kişi artarak 32 milyon 776 bin kişi, istihdam oranı ise 0,1 puan artarak %49,7 oldu. Bu oran erkeklerde %67,1 iken kadınlarda %32,6 olarak gerçekleşti.